Değerli öğrenciler merhabalar, hoş geldiniz. Ben Doçent Doktor Dursun Akaslan, Harran Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği'nde görev yapıyorum. Bilgisayar grafikleri dersimizin ilk konusu olan Three.js temellerine tekrar hoş geldiniz. Bu dersimizde arkadaşlar Three.js kütüphanesinin nasıl kullanılacağı üzerine ayrıntılı bilgi verilmeye çalışılacak. Ders sırasında sorularınızı yazılı olarak sorabilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle Three.js nedir sorusunu cevaplamaya çalışalım. Three.js WebGL kullanarak bir web tarayıcısında animasyonlu 3 boyutlu bilgisayar grafikleri oluşturmak ve görüntülemek için kullanılan tarayıcılar arası. Yani herhangi bir tarayıcıyı kullanabilirsiniz. Özellikle son yıllarda geliştirilmiş olan Google Chrome, Firefox, Safari veya Microsoft Edge bunlara örnek olarak sayılabilir. Bir JavaScript kütüphanesi ve uygulama programlama arayüzüdür arkadaşlar. Daha önce siz WebGL kullanarak 3 boyutlu bilgisayar grafikleri oluşturabiliyordunuz. Fakat WebGL ile yaptığınız işler temel olarak noktalar, çizgiler ve üçgenler çizmekten ve bunları hareket ettirmekten ibaretti. Three.js WebGL kullanarak JavaScript ile geliştirilmiş bir arkadaşlar kütüphane olarak siz sahne oluşturabilirsiniz. Sahnenize doğrusal ışık, ortam ışığı gibi çeşitli ışıklar ekleyebilirsiniz. Gölgelendirme yapabilirsiniz. Ve oluşturduğunuz geometrik şekilleri kaplayabilirsiniz. Bunlar renk olabilir veya gerçek malzemelerin dokuları, desenleri olabilir. Aynı şekilde 3 boyutlu grafikler çizebildiğiniz için arkadaşlar Three.js sonuçta bir JavaScript kütüphanesi olarak JavaScript ile gelen matematik, fizik gibi kütüphaneleri de kendisinde barındırdığı için arkadaşlar bu kütüphaneleri kullanarak grafikle işlemlerinizi daha ayrıntılı yapabilirsiniz. Şimdi Three.js eğer bir JavaScript kütüphanesi ise arkadaşlar bu derste başarılı olabilmeniz için bazı temel bilgilere de sahip olmanız gerekir. İlk önce JavaScript olduğu için arkadaşlar bu kütüphane ile oluşturulmuş grafikleri çalıştırabilmeniz için arkadaşlar HTML5 ile gelen Canvas etiketini kullanmanız gerekiyor. Bu yüzden temel bir HTML bilgisine sahip olmanız gerekiyor. HTML sayfalarınızdaki arkadaşlar görselleştirmeleri de kontrol edebilmeniz için CSS bilgisine ihtiyaç duyulmaktadır. Biz bu dersimizde arkadaşlar HTML'in document ağaç arayüzü yani DOM kullanacağız arkadaşlar. DOM kullanarak arkadaşlar bilgisayar grafiklerimizi nasıl web sayfasında render edebiliriz göreceğiz.
Öncelikle biz Three.js kütüphanesini bir şekilde elde etmemiz gerekiyor. Three.js kütüphanesinin resmi adresi arkadaşlar github.com üzerinde yayınlanmıştır arkadaşlar. Siz bu linke tıklayarak, ekranda gördüğünüz linke tıklayarak Three.js kütüphanesini indirebilirsiniz. Bu linke tıkladığınız zaman arkadaşlar bilgisayarınıza master.zip olarak adlandırılan bir klasör indirilecektir. Bu klasörün içinde arkadaşlar 3 tane JavaScript kütüphanesi vardır. Bunlar Three.js, Three.min.js ve Three.module.js olarak adlandırılan 3 kütüphane. Biz derslerimizde Three.js kütüphanesini kullanmaya başlayacağız. İleride Three.js kütüphanesini tanıdıkça ihtiyacı olunan bazı sadeleştirilmiş halinde kullanmak isterseniz yine Three.min kütüphanesinde kullanabilirsiniz. Derslerimizde biz arayüzü olarak arkadaşlar Visual Studio Code olarak adlandırılan arayüz programını ücretsiz olarak elde ederek kullanabileceğiz. Şimdi Three.js ile arkadaşlar bilgisayar grafikleri çizebilmek, oyun veya uygulama oluşturabilmek için belli adımları takip etmemiz gerekiyor. Bu adımların bazıları temel adımlardır. Yani hangi uygulamayı yaparsanız yapın bu adımları takip etmek zorunda arkadaşlar. Şimdi bu adımlar nedir diye sorarsanız birinci adım arkadaşlar HTML dosyası oluşturmanız gerekiyor. Çünkü sonuçta JavaScript kütüphanesini doğrudan çalıştıramıyoruz. Bir HTML sayfasının içine gömmemiz gerekir. Daha sonra bu dosyayı oluşturduktan sonra arkadaşlar JavaScript ile birlikte gelen bazı fonksiyonlar aracıyla ilk önce bir sahne oluşturuyoruz. Sonuçta grafiklerimiz arkadaşlar uzay ortamında yer alması gerekiyor. X, Y ve Z olarak adlandırılan eksenlerin kontrolünde. Daha sonra sahnemize bir kamera oluşturmamız gerekiyor. Yani sahne içerisinde yer alan nesnelerin nasıl gösterileceğini arkadaşlar kameranın bakış açısı karar vermekte. Daha sonra da kamerayla gördüğümüz arkadaşlar nesneleri, sahne içindeki nesneleri ekranımıza nasıl yansıtacağımıza bir render işlemi karar verir. Çünkü herkesin bildiğiniz gibi arkadaşlar ekran kartı farklıdır. Ekranın genişliği, yüksekliği, çözünürlüğü farklıdır. Render yaparak arkadaşlar ne yaparız? Kameranın gördüğü sahne içerisindeki nesneleri nasıl yorumlanacağını arkadaşlar render işlemi karar verir. Daha sonra render'i de yine arkadaşlar HTML içine gömerek bizim web sayfamızda 3 boyutlu grafiği görmemizi sağlarız. Bu dersimizde arkadaşlar örnek olarak bir küp oluşturmaya çalışacağız. Daha sonra bu küpü sahneye ekleyeceğiz. Daha sonra sahnenin görüntülenmesini sağlayacağız. Ek olarak da arkadaşlar küpü belli eksenler üzerinde canlandırarak her hareketiyle birlikte nasıl web sayfasının tekrar yenilendiğini, yani render işleminin otomatik nasıl olduğunu göreceğiz.
<coughs> Şimdi birinci adımımız ne demiştik arkadaşlar? Bizim bir HTML dosyasına ihtiyacımız var. Temel bilgiye sahip olmanız yeterli arkadaşlar şu an bu dersimiz için. İleride HTML bilginizi daha da geliştirmenizde fayda var. İlk önce arkadaşlar HTML5 ile çalışacağımız için HTML dosyamızın birinci satırı arkadaşlar ünlem işaretiyle birlikte doctype boşluk HTML olması gerekmektedir. Bu tarayıcıya sizin HTML5 ile arkadaşlar web sayfasını oluşturduğunuzu söyleyecektir. Daha sonra HTML etiketimizi açıp kapatıyoruz arkadaşlar. HTML etiketlerinin içerisine arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane temel etiket, yani head ve body olan etiketler aktarılmıştır. Head etiketi arasında gördüğünüz gibi meta, title ve style olarak adlandırılan 3 tane etiketimiz var. Title yani başlık etiketiyle arkadaşlar web sayfamızın başlığını belirtiyoruz. Örneğimizde küp projesi demişiz. Style etiketiyle arkadaşlar web sayfamızın nasıl görselleştirileceğine karar veriyoruz. Burada body etiketinin arkadaşlar margin özelliğini sıfır yapıyoruz. Yani şurasının arkadaşlar marginleri sıfır olarak ekranın tam olarak kullanılmasını belirtiyoruz. Meta etiketi de arkadaşlar kullanacağımız karakterlerin UTF-8 bit olarak kodlandığını göstermektedir arkadaşlar. Bizim için önemli olan arkadaşlar burada body. Çünkü son kullanıcı arkadaşlar sadece body etiketler arasında kalan şeyleri görmektedir. İlk önce biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir tane JavaScript'te klasörün içerisine bir Three.js kütüphanesi ekledik. Yani Three.js kütüphanemizi kullanabiliriz demek. Daha sonra da kodlarımızı yine JavaScript olduğu için script etiketler arasına yazacağız arkadaşlar. Yani bizim ihtiyaç olduğumuz HTML dosyası bu şekilde arkadaşlar. HTML dosyamızı arkadaşlar bu şekilde oluşturabilirsiniz. Visual Studio Code'u kullanarak bir tane arkadaşlar dosya oluşturursunuz. O dosya içerisine index HTML dosyasını eklersiniz. Bir tane de JavaScript klasörü oluşturursunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne demişiz? Title'a my first three.js application demişiz. Body yani margin ayarını sıfır yapmışız. JS olarak adlandıran klasörün içine Three.js kütüphanemizi eklemişiz ve kodlarımız hazır yazılacak. Bu temel bir HTML web sayfası. Eğer temel HTML web sayfasını oluşturduysanız arkadaşlar ikinci adımımızda bu web sayfasında yer alan arkadaşlar JavaScript kodu içerisinde bir sahne oluşturmak. Çünkü bütün uygulamalar, grafikler sahneler üzerinde oluşturulur. Yani bu ne demek arkadaşlar? Mario ve benzeri oyunları hatırlıyorsanız arkadaşlar yaygın olarak bilinen.
Bunlar arkadaşlar bildiğiniz gibi Mario oynarken seviye seviye atlıyorsunuz. Her bir seviyeye geçerken sonuçta sizin yaptığınız sahneler arası geçiş yapmaktan ibarettir. O yüzden arkadaşlar uygulamalarımızda her zaman sahne bizim temel bileşenimizdir. Sahne içerisindeki nesneleri görüntülemek istiyorsanız bir tane kameraya ihtiyacımız var. En az bir tane. Ve bu kameranın arkadaşlar gördüklerinin nasıl web sayfasında yorumlanmasını istiyorsanız arkadaşlar bir tane de renderer'a ihtiyacımız var. Bu üç adım her zaman arkadaşlar standart adımlarımız. Şimdi isterseniz yazabilirsiniz. Three.js ile bir sahne oluşturmak için gerekli kodumuzu öğreniyoruz. Burada gördüğünüz gibi Three.js kütüphanesi 3, yani 3 olarak adlandırılan bir kütüphane. Büyük harflerle yazılır. Biz bu kütüphanenin arkadaşlar scene olarak adlandırılan bir sınıfı var. Yani sahne sınıfı. Gördüğünüz gibi bu sınıf biz ne yapıyoruz? Sahne olan yani scene olarak adlandırılan bir tane nesne oluşturuyoruz. Bizim scene nesnemizde gördüğünüz gibi sabit bir değişkendir arkadaşlar. Çünkü const anahtar kelimesiyle tanımlanmış bir değişken arkadaşlar. Şimdi bu ne yapar arkadaşlar? Size yeni bir sahne kazandırır. Herhangi bir parametre vermeniz gerek yoktur arkadaşlar. Bu kodda bir tane sahne oluşturduk. Unutmayın, new yani yeni bir sahne oluşturmak için new anahtar sözcüğüne başlamanız gerekiyor. İkinci adımımız arkadaşlar kamera. Sonuçta sahne içerisinde yer alan nesneleri görmek istiyorsanız bir kameraya ihtiyacınız var. Bunun için arkadaşlar örneğimizde perspektif olarak bilinen bir kamera çeşidi. Yani açısal kamera, yani insanın bakış açısına en yakın kamera çeşididir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da yine bir perspektif kamera olarak adlandırılan bir sınıfa sahiptir JS kütüphanesi. Bu sınıfı kullanarak yine kamera olarak adlandırılan bir nesne oluşturacağız. Fakat sahneden farklı olarak kamera, perspektif kamera sınıfı gördüğünüz gibi 4 tane parametreye ihtiyacı var arkadaşlar. Bu parametreleri şimdi tanıyalım. Birinci parametre arkadaşlar İngilizce'de field of view olarak adlandırılır. Türkçedeki karşılığı görüş alanı olarak bilinir. Yani herhangi bir anda ekranda görülen sahnenin kapsamıdır arkadaşlar. İkinci arkadaşlar parametremiz de aspect ratio olarak bilinir. Neredeyse her zaman öğenin genişliğinin yüksekliğe bölünmesini elde edilen bir parametredir. Yani sizin bilgisayarınızın dizüstü veya masaüstü bilgisayarınızda kullandığınız ekranın genişliğinin yüksekliğine bölünmesiyle elde edilen bir orandır arkadaşlar. Üçüncü ve dördüncü parametremiz de near and far, yani yakın ve uzak olarak adlandırılır. Yani sizin kameranızın ne kadar yakındaki nesneleri göreceğini veya ne kadar yukarıda uzaktaki nesneleri göreceğine karar veriyorsunuz. Yani bunun anlamı şudur.
Bildiğiniz gibi insanoğluna göre nesneler uzaklaştıkça görüş açımıza göre küçülürler. Çok uzak bir nesne çok küçük olacağı için onun görünmesine gerek yok arkadaşlar. Diyelim 1000 metre ötedeki bir nesneyi görmenin bir anlamı yok. Yani onun için hafızayı, bilgisayarın hafızasını zorlamanın bir anlamı olmadığı için örnek olarak 100 birim uzaklıktaki veya 0 ile 10 birim arasındaki nesneleri görüntülemeyebiliriz. Çünkü gözümüze yani kameraya çok yakın olan bir nesneyi göremeyiz. Yani netleştiremeyiz. Bu yüzden arkadaşlar bir aralık belirleyerek sadece bu aralık içerisindeki arkadaşlar nesneleri görüntülemek isteyebiliriz. Bu dört parametreyi arkadaşlar <coughs> belirleyerek arkadaşlar kameramızın nasıl çalışacağına karar verir arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar küçük nesneleri görüntülemeyerek bilgisayarınızın performansını arttırırsınız. Yani oyununuz çalıştığı zaman bu özellikleri kullanırsanız karşı tarafın bilgisayarı ısınmaz. Yani fanı zorlamaz, işlemcisi zorlamaz arkadaşlar. Yani siz ileride öğreneceğiz. Yani şu anki günümüz oyun teknolojisinin temel stratejilerinden biri şudur arkadaşlar. Sadece yakında olan şeylerin çözünürlüklerini arttırırız. Uzaktakiler çok net olamayacağı için arkadaşlar çözünürlüklerini arttırmadan kullanırız. Yani şöyle düşünün. Size yakın olan şeyleri 8K ile gösterdiğimizi, sizden çok uzakta olan şeyleri de arkadaşlar 480p ile çözünürlükle gösterdiğimizi düşünün. Bu sizin görüş açı netliğinizi değiştirmez. Çünkü siz yaklaştıkça 480 olan şeyi Full HD, daha sonra 2K, 4K, 8K şeklinde büyümeye başlayacaktır. Hem bilgisayarınız daha verimli olarak kullanılacak. Kamerayı bu şekilde tanımladıktan sonra arkadaşlar üçüncü şeyimiz de neydi arkadaşlar? Bir tane görüntüleyici yani renderer'a ihtiyacımız var. Bunun için de Three.js ile gelen kütüphanemizde gelen arkadaşlar WebGL Renderer olarak adlandırılan sınıfımızı kullanıyoruz. Ve gördüğünüz gibi render olarak adlandırılan bir obje oluşturuyor. Şimdi arkadaşlar WebGL Renderer kütüphanesi artık yeni tarayıcılarımızın hepsinde çalışır. Eskiden bazı tarayıcılar WebGL'i desteklemediği için Three.js'te farklı renderer'lar da kullanılmıştır. Fakat şu an modern tarayıcıların hepsi arkadaşlar WebGL desteklediği için bu sınıfı kullanmanız yeterlidir arkadaşlar. Şimdi renderer'ı da oluşturduktan sonra görüntünün ekranın ne kadarını kaplayacağına karar verirsiniz. Biz genellikle ekranın tamamını kaplamasına izin verdiğimiz için arkadaşlar set size'ı ne yaparız arkadaşlar?
ekranın genişliği ve yüksekliğiyle eşitleriz. Bu yüzden Window JavaScript kütüphanesine ait inner width ve inner height arkadaşlar özelliklerini kullanarak ne yaparız? Görüntüleyicimizin büyüklüğüne karar verir arkadaşlar. Eğer siz ekranın yarısını kullanmak istiyorsanız bu değerleri ikiye bölmeniz de sizin için yeterlidir. Şimdi Three.js arkadaşlar kullandık. Biz ne dedik? JavaScript kütüphanesi nerede çalışır? HTML Canvas etiketinin içinde. Bu yüzden bunun JavaScript kütüphanesini buraya eklemeniz gerekiyor kodlarınızı. Bu yüzden biz document dediğimiz DOM olarak bilinen ağaca erişmemiz lazım. Bunun altında yer alan body etiketinin altına bir çocuk olarak ekliyoruz arkadaşlar bunu. Bu yüzden document.body append child da arkadaşlar renderer, oluşturduğumuz renderer'ın DOM elementi özelliğini arkadaşlar parametre olarak kullanıyoruz. Body etiketini ekleyebilirsiniz, div etiketini ekleyebilirsiniz, bir paragrafı ekleyebilirsiniz. Bu tamamıyla sizin arkadaşlar oluşturduğunuz oyuna göre değişir arkadaşlar. Şimdi şu ana kadar öğrendiğimiz şeyler arkadaşlar sahne, kamera ve görüntüleyici arkadaşlar temel işlemler. Uygulamanız ne olursa olsun bunları yapmamız gerekiyor. Yani her zaman bunları yapacağız. Bunun bir şablonu oluşturduktan sonra bunu tekrar tekrar kullanabilirsiniz. Bu dersimizde amacımız arkadaşlar şu an sahne içerisinde herhangi bir şey olmadığı için ekranı çalıştırdığımız zaman beyaz bir ekran görünecektir. Bu yüzden ne yapıyoruz? Bir nesne oluşturacağız. Bu örneğimizde bir küp oluşturacağız arkadaşlar. Bütün nesneler arkadaşlar Three.js kütüphanesi içerisindeki bütün nesneler iki kısımdan oluşur. Bir, iskelet yani geometrik şekil. İki de doku yani derisini giydirmek gibi düşünebilirsiniz. Bu yüzden ilk önce nesnemizin geometrik şeklini oluşturuyoruz. Diyorum ki ben bir kutu oluşturacağım. Bu yüzden Three.js kütüphanesiyle gelen Box Geometry sınıfını kullanıyorum ve yeni bir nesne oluşturuyorum ve buna da geometri adını veriyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar bu nesneyi oluşturduğunuz zaman oluşturduğumuz nesne ne yapar? Küpe ait yüzeyleri ve kenarları ve vektörleri içerir. Yani sonuçta bir çizgilerden oluşmuş düşünebilirsiniz. Fakat bu görüntülemenin eksikliğini gidermek için arkadaşlar bir de bunun kaplanması gerekiyor bu geometrik şeklin yani iskeletin. Bu yüzden de bir materyal oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Materyallerin sadece renklerden de oluşabilir veya gerçek nesnelere ait yüzeylerin renklerinden de oluşabilir. Yani desenler de oluşabilir. Bir ağacın fotoğrafını çekip, bir yolun, bir kaldırımın, bir fayansın fotoğrafını çekerek arkadaşlar küpü giydirebilirsiniz.
Ama biz bu dersimizde sade bir renk kullanacağız arkadaşlar. Bunun için parametre olarak color değerini veriyoruz. Dikkat ederseniz hexadecimal yani 16'lık sayı sistemine göre bu kodlarımızı veriyoruz. Bunlar da RGB yani red, green, blue yani kırmızı, yeşil ve mavi renklerin tonlarını belirtiyorsunuz. Gördüğünüz gibi ilk iki renk sıfır olduğu için bu renkte kırmızı yok demektir. İkinci iki sayı FF olduğu için bu renkte yeşil tam, yani çünkü yeşilin bildiğiniz gibi RGB'de nedir? Sıfırdan 255'e kadar 255 tane tonu vardır arkadaşlar. Fakat gördüğünüz gibi blue yani mavi değeri de sıfır olduğu için yani bu rengimiz tamamıyla yeşildir ve kırmızı ve mavi değerlerini içermemektedir. Yine arkadaşlar Mesh Basic Material kullanarak material olarak adlanan bir nesne oluşturdum. Artık benim geometrik şeklim ve kaplamam hazır. Öyleyse artık küpümü oluşturabilirim. Bu yüzden Three.js ile gelen Mesh arkadaşlar sınıfını kullanıyorum. Bu da iki tane parametre kabul ediyor. Birincisi iskelet yani geometrik şekil. İkincisi de materyal arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu ikisini arkadaşlar birleştirerek ben sahne içerisinde bir küp oluşturdum. Fakat benim küpüm hala görüntülenemiyor. Bunun temel nedeni biz sahnede oluşturduğumuz şeylere hala eklemediğimiz için. Bu yüzden ben ne yapıyorum? Sahnemi arkadaşlar ekleme yapıyorum. Diyorum ki sahnemi oluşturduğum sahnemin add fonksiyonunu çağırarak oluşturduğum küp nesnesini sahnemin içerisine ekliyorum. Eklemeyi yaptığımız zaman arkadaşlar varsayılan olarak küp nesnesi sahnenin merkezine yani orijinine x, y ve z değerlerinin sıfır olduğu yere gider. Fakat siz isterseniz bunların değerlerini değiştirebilirsiniz. Şimdi sahnemizde bir tane kamera var. Bir tane de küp var. Dikkat edin, ikisi de merkezde olduğu için iç içe geçmiştir. Kamera istese de küpü gösteremeyecektir. O yüzden ben kameranın konumunu z ekseni yönünde 5 birim değiştiriyorum. Yani kendime doğru çekiyorum. Yani ekranın kendisini sıfır olarak kabul ederseniz size yaklaştıkça z değerleri büyür. Sizden uzaklaştıkça yani ekranın arkasına geçtikçe z değerleri küçülmeye başlar. Son olarak da arkadaşlar ben amacım neydi? Küpü döndürmek. Fakat küpü döndürdüğüm zaman render işlemi tekrarlanmazsa ekran yenilenmez. Yani grafik kartı ne yapacak? Ekran kartını yenilemesi gerekiyor. Yani sahnedeki değişimleri tekrar yansıtması gerekiyor. Bu yüzden ben bir fonksiyon oluşturdum. Bu fonksiyonun ismi de animate olarak adlandırılan bir fonksiyon var arkadaşlar. Bunun içerisinde iki tane satır var.
Renderer arkadaşlar, bu bizim sahnenin kamera ağacıyla birlikte nasıl görüntüleyeceğini gösteriyor. İki parametre kabul ediyor. Bir de burada Request Animation Frame olarak adlandırılan bir arkadaşlar fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonu arkadaşlar ileride göreceğiz. Çok faydalı. Yani sadece aktif iken animasyon oynatılır. Yani siz web sayfasına tıkladığınız zaman animasyon oynar. Bilgisayarınızda farklı bir program çalışıyorsanız arkadaşlar o web sayfasındaki her şey durur anlamına geliyor. Daha sonra da ben ne yapıyorum? Animate fonksiyonunu çağırıyorum arkadaşlar. Şu an sayfayı tekrar tekrar yeniliyor. Fakat benim küpümün konumunda, dönme miktarında veya ölçeğinde herhangi bir değişme olmadığı için sahne yenilense de aynı görüntüyü görmeye devam edeceksiniz. Bu yüzden ben ne yapıyorum? Diyorum ki tarayıcımın üzerindeki bir değişikliği göreyim. Bir küpün bir hareketini yapayım. Diyorum ki ne yapıyoruz? Rotation özelliğinin altında arkadaşlar X değerini artı 001 olarak değiştiriyorum. Yani siz her zaman grafik kart her çağrıldığında ne yapıyor? X eksenini artı 0.01 birim olarak döndürüyor. Aynısını Y ekseni içinde tekrarlıyorum. Eğer sahneniz, grafik kartınız saniyede ekranı 60 kere yeniliyorsa, yani frame per second FPS olarak bildiğimiz değer ne yapar? 60 kere çalışacağı için burası ne olur? 0,6 birim hareket eder. Aynı şey Y için de geçerli. Eğer sizin ekran kartınız saniyede FPS değeri 120 ise yenileniyorsa burası ne olur? 1.2 birim hareket eder her saniye. Bu değer arkadaşlar sizin grafik kartınızın hızıyla ilgili bir durum. Öyleyse biz değerlerimizi yaptıktan sonra arkadaşlar yazarsak bizim ekranımızda şöyle bir komutlar oluşturulacaktır. Ne yapmışız? Bir tane sahne oluşturduk. Daha sonra bir tane kamera oluşturduk. Daha sonra bir WebGL renderer arkadaşlar bir görüntüleyici oluşturduk. Daha sonra ekranda görüntüleme, yani render işlemi ne kadar bir alan kapsayacağını belirtmek için set size fonksiyonunu kullanarak ekranın tamamını kullandık. Daha sonra da bunu da document olarak arkadaşlar body etiketinin içerisine bir çocuk olarak ekledik ağacın içine. Daha sonra bunlar sabit. Her zaman kullanacağımız fonksiyonlar arkadaşlar, satırlar. Daha sonra da bir geometrik şekil oluşturdum. Bir tane doku oluşturdum bir kaplamak için. Daha sonra da küpümü oluşturdum. Küpümü görebilmek için arkadaşlar sahnemi ekledim. Kamerayı da biraz geri çektim ki sahnemdeki arkadaşlar küpü görebileyim.
Ve son olarak da arkadaşlar her hareketi anlık olarak takip edebilmek için sahnemi ne yapıyorum? Tekrar tekrar yeniliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yenileme işlemini de arkadaşlar animate fonksiyonuna gerçekleştiriyorum. Küpün arkadaşlar X ve Y değerlerini değiştirerek sahnemdeki küpü devamlı döndürüyorum. Animasyon fonksiyonu her çağrıldığında dikkat ederseniz render fonksiyonu çağrılıyor. Bu şekilde grafik kartı ne yapıyor? Ekranı tekrar tekrar sizin sahnedeki her değişikliği ekranınıza tekrar tekrar çiziyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir ara daha veriyoruz yarım saat sonra. <coughs> Sonra uygulamalarımızı komutlarak yaparak çalıştırıp ve sonuçlarını görüyoruz. Kamerayı hareket ettireceğiz. Değişikliklere bakalım grafik kartımız nasıl tepki verecek arkadaşlar. Bunları adım adım göreceğiz. Herhangi bir sorunuz varsa şu an yazılı olarak sorabilirsiniz. Arkadaşlar ben yaptığım kodları daha sonra uzaktan öğretim sisteminde paylaşıyorum arkadaşlar. Ama size tavsiyem kendiniz yazınız. Bu şekil göreceksiniz arkadaşlar. Onu da paylaşalım. Gördüğünüz gibi Three.js temelleri şu an kayıt bir yayınlandı. Ödeviniz de yayınlandı. Şurada da arkadaşlar komutları göreceksiniz. Ödevinizde arkadaşlar perspektif kamera ile ortografik kamera arasındaki fark nedir? Açıklayacaksınız. Perspektif kameranın kullanımını göstereceksiniz ve ortografik kameranın kullanımını göstereceksiniz. Bunları arkadaşlar video olarak kayıt altına alıp buraya yükleyeceksiniz. Videolarınız 10 dakika olması yeterlidir. Videoda ekran kaydınız görünecek. Şu an gösterdiğim gibi kameranız açık olacak ve sesiniz net olacak arkadaşlar. Sorunuz yoksa arkadaşlar saat 9'da tekrar görüşmek dileğiyle şu an kapatıyorum. <coughs> Kalan sorunuzu arkadaşlar derste cevaplayacağım sonraki.